Babaanneciğim, sevgili kurt, bunca senedir masalda yaşıyoruz.
Evet evladım.
Evet, haklısın.
Ama dünyada insanlar iki bin yılına girdi. Biz hala aynı kitabın içindeyiz.
Haklısın.
Neden masaldan çıkıp şu güzelim dünyayı biz de görmüyoruz?
Ah evladım, ne kadar çok isterdim.
Ben de, ben de çok isterim.
O zaman vakit kaybetmeden hemen çıkalım kitaptan. Çıktık işte, hemen atlayalım.
Yuppi, dünyaya iniyoruz.
Yaşasın!
Bir yerimi kırmam inşallah.
Her yerde evler var.
Ve bir sürü araba. Evladım, bir parkta oturup dinlenelim.
Biz masaldayken Ayşe masal okumak için bir parka giderdi. Haydi oraya gidelim. Ama burada park falan yok ki. O güzelim ağaçlar kesilmiş.
Anlaşılan insanlar artık parkları, ağaçları sevmiyorlar.
Hadi buradan gidelim.
Dört paket yüz bin, dört paket yüz bin.
Tartalım ablalar, tartalım.
Bakın, bir sürü çocuk var ileride.
Nine, bir serpak al be.
Ama bu çocuklar oyun oynamıyorlar ki.
Evet evladım, onlar çalışıyorlar.
Bu yaşta mı? Yazık, çok yazık.
Babaanne, bu çocuk hasta mı?
Hasta sayılır çünkü tiner kokluyor. Umarım bu alışkanlığından vazgeçecektir.
Ne kötü bir dünya. Ne park, ne ağaç, ne de oynayacak çocuk var.
Üzülme, mutlaka güzel şeyler de var dünyada. Haydi gidelim.
Bu da ne böyle? İnsanlar çöplerini sokağa mı atıyorlar?
<laughs> Çok komik görünüyorsun.
Gülme lütfen, şu halime bak.
Tamam tamam kızma. En iyisi birkaç hayvan bulup onlarla konuşalım.
Bakın, ileride iki tilki yürüyor. Pardon, bakar mısınız? Aman Allah'ım, bunlar insan.
Lütfen lütfen başıma bir şey gelmeden kaçalım buradan. Masala köksüz dönmek istemem.
<laughs> Ne kadar da cesursun. <laughs> Biz en iyisi masalımıza dönelim. Belki iki bin yirmide dünya daha güzel olur.
Ali Ölçer,
Alican Kurdaş,
Alişan Uğur,
Barış Çepken,
Cansın İlken, Cansu Cesur,
Didem Önsal,
Ece Aydın, Ece Sarıdede,
Emirhan Savaş,
Fatih Tekin,
Hande Çorumlu, Mert Öztiryaki,
Muzaffer Soydemir, Rüya Yakar, Selin Akkaya,
Serdar Yüksel,
Serhan Mert,
Sima Aslangil,
Sinan Samanlı,
Tuğhan Kartal,
Yasemin Damla Erkal,
Yılmazcan Sanlı,
Noyan Mutalp.